Arkadaşlar bugün borsanın şampiyonu Koza Altın oldu. Günlük dokuz nokta doksan dokuzdan tavan üzerinden kapanış yaptı. dört yüz kırk altı seksen seviyesinden tamamladı günü. Yıllık değişimi toplam iki yüz altmış sekiz nokta yetmiş dokuz oranında oldu. Bunun nedeni neydi? Ben bir gün önce aslında bunu açıklamıştım yorum yapmadan. İsterseniz ona da bakalım neden bu kadar büyük bir artış olduğuyla ilgili. Artışın sebebi kazanılan bir davaydı arkadaşlar. Hangi davaydı bu? Cuma günü kap üzerinden firma tarafından yapılan bir açıklamaya istinaden gerçekleşmişti. Detaylarını burada görebiliyoruz. Detayları şöyle. yirmi altı Mayıs iki bin on beş yılında FETÖ firarisi Hamdi Akın İpek ve ailesi tarafından İngiltere'de İngiliz hukukuna göre İpek Investment Limited adında bir şirket kurulmuştur. Tek yöneticisinin Hamdi Akın İpek olduğu İpek Investment Limited şirketi yedi Haziran iki bin on beş tarihli pay satım sözleşmesi ile Koza Holding'in tüm hisselerinin otuz bir Ağustos iki bin on beş tarihinde cirolama yoluyla adı geçen şirkete devir edildiği iddia ederek devir hususunun pay defterine işlenmesi, aksi halde pay değeri kadar tazminat ödenmesini talep etmiştir. İpek Investment Limited adlı şirket tarafından yukarıdaki talep ve iddialarla yirmi dokuz Mayıs iki bin on sekiz tarihinde Uluslararası Yatırım Anlaşmazlıklarının Çözüm Merkezi'ne başvurularak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin altı milyar dolar civarında bir tazminata mahkum edilmesini talep etmiştir. Hakem heyeti tarafından sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde verilen karar ile davacı tarafından Türkiye'de yapılmış gerçek bir yatırım olmaması ve Uluslararası Yatırım Anlaşmazlıklarının Çözüm Mer- Merkezi tahkiminin davacı tarafından suistimal edildiği gerekçesiyle yetkisizlik kararı vererek davacının esasa dair tüm talepleri reddedilmiştir. İlgili haberi hissenin yakın zamandaki güçlü performansı sebebiyle şirket payları açısından sınırlı olarak değerlendiriyoruz demiş buradaki, e, analist. Arkadaşlar bu yüzde onluk bir, e, artışa sebep verdi bilgilerinize.